Muhaliflere karşı Hama'yı kaybettiklerini duyurdular. Çekilen rejim birlikleri de Hama dışında mevzilenmiş durumda. yirmi yedi Kasım'da başlamıştı her şey. Çok kısa bir süre içerisinde muhalif gruplar öncelikle Halep'i ele geçirmişlerdi. Ardından Tel Rıfat hem rejim güçlerinden hem de P K K P Y D'den temizlenmişti. Daha sonra da yönlerini Hama'ya çevirmişti muhalifler ve an itibariyle de muhaliflerin artık Hama'da kontrolü ele geçirdiklerini söyleyebiliriz. Duyuru rejim ordusu Esad rejimi ordusu tarafından yapıldı. Muhalifler Hama kent merkezine girdiler. Zaten etrafı kuşatılmıştı. Onlarca köy ele geçirilmişti. Artık muhaliflerin Özgür Suriye ordusunun Hama kent merkezinde olduğunu son dakika bilgisi olarak sizlere verebiliriz. Rejim ordusundan yapılıyor açıklama. Hama dışında yeniden mevzilendik açıklaması geliyor rejim ordusundan. Elbette ki muhaliflerin bundan sonraki hedeflerinin de Humus, oradan da Şam olacağı iddia ediliyor. Bekleyip göreceğiz.